Neden Ticaret Üniversitesi? İlk tercih miydi?
İlk tercihim. Benim tek tercihim.
Aferin. İşte bu.
Gittikçe iyileşiyor reyting.
Adam şey adam görün adam.
<laughs> Tek attım yani. İsmim Sabri Doğan Başer. Medya ve İletişim 3. sınıf öğrencisiyim. İstanbul Ticaret Üniversitesi hem ilk tercihim aslında tek tercihimdi. Bunun da sebebi üniversitenin bize sağlamış olduğu sportif faaliyetlerden dolayı diğer üniversitelerle karşılaştırdığımda en iyi imkanları İstanbul Ticaret Üniversitesi sağlıyordu.
Ne sporla uğraşıyorsun sen?
Karate sporuyla uğraşıyorum. Siyah oldu. Yok ya siyah. 12 sene, kaç senedir yapıyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin iletişim bölümündeki birçok projede yer aldım. Kamera önünde oyunculuk, sunuculuk yaptım, yarışmacı oldum. Kamera arkasında kameraman oldum, sesçi oldum, rejide yer aldım. Bu projeler sayesinde şu an piyasada olan her ortamı tatmış oldum aslında ufak da olsa.
Bizdeki kameraman aynısını gördüm yani orada.
Bütün şey ekrandı yani.
Ben onu ayarlayacağım şimdi. Okulun bize verdiği imkanlarla TRT'yi ziyaret etme fırsatında bulunduk. Gittiğimizde oraya stüdyoları gördük, işleyişi gördük, sunucuların nasıl yayına hazırlandığını gördük.
Fakülte seni sektöre hazırlıyor mu?
Fakülte beni şöyle sektöre hazırlıyor. Ben istersem fakülte beni sektöre hazırlıyor.
Sen istedin mi?
Ben istedim ki bu kadar projede yer aldım. Oraya gittiğim zaman anladım ki İstanbul Ticaret Üniversitesi aslında gerçekten bizi sektöre hazırlıyor. Çok ufak tefek farklar var. Ben burada yaptığım her şeyi orada da gidip aynı şekilde öğrenebilirim. Bu da gerçekten bana büyük bir artı yazdı okulumuz adına.
Siz konuşurken ben kurguyu da düşünüyorum şu an.
Doğrudur. Herkes kendi işini. <laughs> Şans Küresi programında sunuculuk yaptım, yarışmacılık yaptım. Aynı programın başka bölümlerinde kamera arkasında kameramanlık yaptım, ses operatörlüğü yaptım. Hem kamera önünde deneyim fırsatı buldum hem de kamera arkasında. Ve bu ikisini karşılaştırma fırsatını buldum. Bana hangisinin yakın olduğunu. Ben bunları değerlendirdiğim zaman kamera önünün bana daha uygun olduğunu gördüm. İşte onları söyledim dedim. Yani <laughs>
Tamam söyle sen konuş. Ben sonra dik dur biraz.
ben dersten çıktığım zaman bir proje çekmek istediğim zaman stüdyoya gelip hocalarla konuşup istediğim gibi stüdyoyu boş zamanlarda kullanabiliyorum. Hangi proje olduğu fark etmeksizin görev almak istediğim zaman projelerde yer alabiliyorum. Sektörde bir geleceğiniz olmasını istiyorsanız İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde bu imkanları bulabilirsiniz.